Selam arkadaşlar. Kürkçü dükkanına kaleye geldik yine. Ama bugün farklı bir teknikle fotoğraf çekeceğiz. E, pan tekniğiyle e, insanları çekmeyi hedefliyorum. Bunun için Freewell N D filtremi, değişken N D filtremi taktım. Çünkü gündüz uzun pozlamayı başka yapmak zor, başka türlü yapmak zor. Normalde ben kalabalığı sevmem ama bunda insanlar olsun istiyorum. Çünkü insanları pan tekniğiyle çekeceğim. bir bölü on beş şu an. Ha, kuşlar iyi duruyormuş şurada. Sizi ben bir çekeyim şuradan. Kes. Şöyle. Evet, belki biraz daha yavaş olabilir. Enstantanemiz bir bölü on beş yaptım. Belki on yaparım. F dört. Duvarın yapısı güzel. Bakalım. Şu köşede durup şu şekilde
Abi çek çek. Al onu bana anne. Al onu bana.
çektim. <laughs>
Öyle bunlar. Bay bay bay.
Tamam mı?
Haydi bakalım.
elli milimetreyi aldım.
Diyaframı biraz daha kısmam lazım. Enstantane bir bölü on üç.
Bak şuradan gel Özlem. Çok iyi. Baksana. Ya ne alem ya işte.
Sanıyorum şu ana kadar olanların en iyisi bu oldu. Hı hı, hı hı. Belki şu. Olabilir. Bilgisayarda bakacağım. Biraz daha kontrast renk olsa duvarla. Bakın şu kırmızılı abi. Yani olabilir bence. Bakalım buradan deneyelim. otuz beşe aldım. Diyafram iki sekiz.
Yemek de ye, ben beklerim yani dedim. O da dedi ki sanki yemeğe mi gelelim? Adama diyorum dedim ya.
Üstünü mü çıkaracağım? Tamam çıkar. Dur, dur.
Şuradan çekelim. Bu tarafa doğru. <clears throat> Hatta şu kapıyı da alalım şu şekilde. Bakalım nasıl olacak. Güzel. Biraz da şu taraftan şöyle alalım. <laughs> Şöyle Türk bayrağını da alıp pozlamayı düzeltmemiz lazım. Ben iki sekizde tutacağım. Esasında iki sekizde e, fokuslaması daha zor ama şu an böyle çekmek istiyorum. Sonra F dört'e alırım zaten yine. Fena olmadı. Şuradan şöyle olabilir mi? Bakacağız. yirmi dört milimetrede.
Ankara simidi. Akşam simidi.
Aşkım girmeyeceğim müzeye falan. Şurada tabii senin gibi bir insan lazım.
Ankara simidi buyurun. Ankara simidi buyurun efendim. Akşam simidi.
Oh, look at it.
Hadi gel paşa.
<laughs> Ne haber fındık? <laughs>
Abi hoş geldin. Eyvallah, sen nasılsın?
Evet, güzel oldu. Fena değil. Diyaframı açıyorum. Evet, videonun kapanışı için beraberiz. Ee, umarım beğendiğiniz videoyu da fotoğrafları da. Pan tekniğiyle insanları çekmek biraz zor ama keyifli. Ee, bu kapanışta biraz kullandığım ekipmandan bahsetmek istiyorum size. Ee, tabii ki body'miz Sony A yedi R beş. Bundan sonraki bütün e, seride kameram Sony A yedi R beş olacak. Kullandığım lens e, Sigma'nın R serisi yirmi dört yetmiş f iki sekiz ikinci versiyonu ve değişken filtre olarak da N D filtre olarak da Freewell'in N D filtresini aldım. Ee, bu filtreyi almamda birkaç sebep var. Bir kez çok kaliteli bir filtre çıktı. Yani ben bu kadar kaliteli çıkacağını düşünmüyordum.
E, bir güzel tarafı, lens kapağını takmanız gerekmiyor. Çünkü bunun mıknatıslı bir lens kapağı var. E, şu şekilde görüyorsunuz ve çok çok sağlam. Hani kazara düşmesi imkansız. E, bu filtreyi tercih etmemin sebeplerinden biri de e, bu filtre altı dokuz stop ve hard stop'u var. Yani üç yüz altmış derece dönmüyor bu filtre. üç yüz altmış derece dönen filtrelerde X vignetting oluyor. E, ayrıca beklemediğim kadar kaliteli görüntü veriyor. E, kalitesiz filtreler görüntüyü gerçekten bozuyor. E, bunu tecrübe etmiş birisi olarak söylüyorum. Freewell'in filtresi hem fiyat anlamında hem e, görüntü kalitesi anlamında çok başarılı. Gelen kutusu olsun. E, yani gerçekten hiç beklemediğim kadar kaliteli çıktı. E, lensle alakalı söyleyebileceğim şey, e, Sony'nin G Master ikinci versiyonunu kullanmadım. Ama Sony G Master yirmi dört yetmiş f iki sekiz birinci versiyonundan çok daha iyi bir lens. E, çok hızlı otofokusluyor. E, keskinliği çok iyi. E, tabii ki hani R serisi lensin e, şeyinden bahsetmiyorum bile. E, malzeme kalitesinden ve optik kalitesinden bahsetmiyorum bile. E, bu kombinasyon güzel oldu. E, hani video için de bu kombinasyon çok iyi bence. Bakalım diğer çekimlerde, e, uzun pozlama çekimlerinde bu N D filtreyi de bu lensi de bol bol kullanacağım. E, o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.